Göstereceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Ya da burada değil, başlamayak. Şimdi baş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite oynuyoruz. Bu videoya 30 like gelmesini istiyorum. Bedava ID kartı nasıl alınır onu göstereceğim. İlk başta arkadaşlar şu mobizen, benim mobizen işaretimin olduğu yerin üstündeki görev yazan yere basıyoruz. Şura göreve bastık. Sonra buradan eğitim görevleri diyoruz ve burayı çeviriyoruz. 9. görev. Bu görevi kimse yapamıyor. Neden? Çünkü millet üşeniyor mesela. Ben de yapmıyordum. Bir aralar dedim bu sohbet odasına gir. Dedim bu ben mesaj atıyorum Avrupa davet diye ama böyle çalışmıyor. Bu böyle değil. 9. görevi yapınca bedava size ID kartınızı veriyor. 10. görevde olduğu gibi ben bu yüzden adımı değiştirebildim. Normalde benim adım farklıydı. Şimdi arkadaşlar geliyoruz. Buradan benim mobizen ekranımın olduğu yere basacağız. Bak benim mobizen, ay kaydı mobizen. Benim mobizen o ekranımın olduğu yere basıyoruz. Oyunun sesini kısacağım arkadaşlar. Ses. Müziği bir çık. Aynen. Evet arkadaşlar, şimdi benim mobizen işaretimin olduğu yeri görüyoruz ve şu o mobizen işaretimin olduğu yere basacağız. Bastım. Burada herkes Avrupa davet, Avrupa davet, mavet diyor. İşte siz diyorsunuz ki ID kartı alana bilmem popülerlik. Onu yapmanıza gerek yok. Şimdi gördüğünüz gibi benim mobizen işaretimin olduğu yeri kaydıracağız. Bak gördüğünüz gibi. Sonra burayı açtıktan sonra burayı kaydırıyoruz. Ve burada bir ev işareti var. Gördüğünüz gibi mobizen işaretimi koyuyorum. Burada bir ev işareti var. Şimdi arkadaşlar herkes büyük hata yapıyor. Şu bayrak işaretine basıyor ama şu bayrak işareti değil. Onun altında bir yer var. Bak. Onun altında bir yer var arkadaşlar. Göstereyim. Bak o ev işaretine basıyoruz. Bu dersi sohbet odası yani. Millet mesela ben yapmak için odamı açtım. Şimdi odayı kapatacağım ben. Size göstermem için. Bekleyin bir dakika. Çık. Çık. Ha bundan nasıl çıkılıyor ya? Buradan nasıl çıkılıyor ben de anlamıyorum.
Sohbet odasını sil. Sildik. Şimdi arkadaşlar şurada yarat yazıyor bak. Mobizen işaretimin üstünde yarat yazıyor. İşte o yarata basacağız ve burayı rastgele bir isim sallayacağız. Diyelim geldim. Geliyoruz. Dur, yapamadım arkadaşlar. Böyle böyle bir şeyler yaptık. Sonra geliyoruz. Buradan bir dakika. Aynen. Sonra buradan yarata basıyoruz. Ve sohbet odası oluştu ya. Burada sohbet odası PUBG sohbet odasındasınız şu an. Şu an oraya bir rastgele bir Avrupa davet atana pop atılıyor ve başka bir böyle birkaç tane mesaj yapınca sizde görevde bildirim gelecek. Göreve bildirim gelecek ve siz buradan ID kartınızı alabileceksiniz. Ama bunları sallayın. Birkaç tane mesaj atın mesela. Sallayın buraları. Sallayın böyle. Buralarda önemsiz zaten. Sonra geliyoruz. Bunları yaptıktan sonra buradan çıkıyoruz. Tekrar göreve basıyoruz. Bak benim mobizen işaretimin olduğu yere basıyoruz. Sonra buradan eğitim görevlerine girdik. 9. göreve basıyoruz. Basmamıza gerek yok sonuç. Hepsini ala bastığımızda bize ID kartımızı verecek. Ödül zaten alındı yazıyor yani. Bu ödül alındı anlamında diyor. Böyle bir şekilde ID kartınızı alabileceksiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoyu bir 30 like istiyorum. Ben ID'mi açıklamayı koyacağım. Beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Arkadaş isteklerinizi kabul ediyorum. ID'mi koyacağım. Gene de siz buradan bakabilirsiniz. Tabi açıklamaya direkt bakıp şey yapabilirsiniz. Ben bunu kopyalayayım hatta direkt açıklamaya yazarken sıkıntı zor olmasın direkt. Kopyalandı. Sonra geleceğiz. Sonra bir şey yapmıyoruz. ID kartınız elinizde oluyor. Sonra görevleri basıyoruz. Hepsini ala basıyoruz. Öyle oluyor. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Dur, daha olmadı. 30 like bekliyorum bu videoya. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye. Bye.